Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Birazdan tam 1 milyon puan dağıtacağım Felix'e. Bakalım hangi avantajlar açılacak, ne kadar işe yarar bir şeyler gelecek kanalından. Birlikte göreceğiz. Aslında 1 milyon kan puan çok gibi gözükse de çok az bence. Çünkü çok fazla karakter var ve pek bir şey açılmıyor. Yani bir karakterin adam gibi bir şey olması için yaklaşık bir 4-5 milyon puan dağıtmak gerekiyor arkadaşlar. Maalesef böyle. Hemen şimdi hızlı bir şekilde dağıtalım. Bakalım neler olacak. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tam kaça geldik? 36. seviyeye geldik. Açılan eşyalarımız hemen de bitti ya. Çok hızlı bitti. 3 sayfa avantaj açıldı. Yine az değil ama o kadar güzel avantajlar açılmadı. Kendi avantajlarına bakalım bir. Eşyalarda bu kadar. 7'şer tane toolbox, 7 tane ilk yardım çantası bulduk. 6, 9 fener. Yani fena değil. Dediğim gibi 1 milyon çok gibi gözükse de aslında çok fazla kurban olduğu için pek de fazla bir şey ifade etmiyor. Şimdi hemen güzel bir dizilim yapıp oyunumuza geçelim. Thompson'ların evi mi? Ayazel çiftliği. Severiz severiz. Güzel. Kurbanken biz kurbanken nadir olan şeylerden birisi. Bu arada üstündeki kozmetik çok hoşuma gitti. Özellikle şu eldivenleri var ya, bittim. Bayağı iyiydi. Direkt bunu satın aldım arkadaşlar. Çok güzel. Daha fazlasına gerek yok. Sadece bu. Çok iyi değil mi ya? Eldivenler. Ola bittim abi eldivenlere. Hadi bakalım. Şu eşyamız %30 oyun bir defaya mahsus %30 şey olacak. Bittiği zaman, tükendiği zaman. Aha. Ops.
Kötü oldu bu, bayağı kötü oldu. Bakalım. Oraya doğru mu gidiyorlar? Hadi be. Ah be, flash teyze, flash amca, flash amca, flash amca. İyi de. Aa, vurdu lan. Nasıl geri attı orada, gördünüz mü beni? Beni geri attı orada ya. Yoksa sıkıntılıydı yani. Ama gelmeyecek bu. Orada geri ışınlandım server yüzünden. Yoksa vuramazdı bana orada. Totemleri temizleyelim. İşimiz zor gibi arkadaşlar. Bu Macit... Aa, ay eyvah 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 eyvah. O Macit teyze de tam bu dibimizde ha. Herkes bakayım. Herkes yaralı. Ops, o da gider. İlk oyundan paket olacağız galiba. Hop. Onu kurtardılar mı? Güzel, kurtardılar. Hemen devam edelim jeneratörü yapmaya. Çok sıkıntılı şu an. Gerçekten sıkıntılı. Bunu bitirirsek çok iyi. O güzel güzel. Bizi ta uzağa çekti. Süper. Kardeşim iyileştir beni. İyileştirsene beni. Meg nereye gidiyorsun? Maggie. <laughs> Sizi Allah kahretmesin çocuk. Birbirimizi iyileştirelim de öyle gidelim. Yaralıyız bak, tek yeriz. Lan. Gitti. Ne yapayım aga, yapacak bir şey yok yani. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamıyorum. Gitti uzaklara. Bana doğru gelirse ki geliyor, güzel. Bana gelsin, sıkıntı yok. Biraz oyalarım. Hatta ben bunu yakarım. Ondan sonra giderim buradan. Tekrar bir dönerim yani. O derece. Şurada bir dönerim. Nereden geldi? Ya da geliyor. Ama anlayamadım. Aa, oradan geliyor. Güzel. Peki bir tur daha döner miyiz? Herhalde döneriz ya. Bakayım. Döneriz döneriz. Evet evet döndük. Abi daha ne yapalım değil mi? Daha ne yapalım anlayamadım ben ne yapacağımızı. Oha, oradan vuramazsın serseri. Hadi kardeşlerim. Yapın jeneratörü, güveniyorum size.
Ah be. Çok güzel vurdu lan. Harbi çok tatlı vurdu ha. Çok erken vurdu. Belki tereddüt eder dedim. Güzel, o jeneratör de bitti. 2 kaldı be. Çok çok iyi oldu. İkisi yaralı girişiyor. Çok riskli hareketler. Beni, aha ona da yapıştırdı bir tane. O da onu bitiriyor orada. Bir jeneratör kalır. Ama beni kurtarmaları lazım ya. Hemen bana gelmeleri lazım. Meg düşme hemen. Hemen düşme lütfen. Aha geliyor kardeşim, geliyor beni kurtarmaya valla. Süper. Aha gel. Geri geldi. Eyvah eyvah. Geri geldi. Kardeşim koş koş koş. Koşamıyor. İkinci faza girdim galiba. Aynen. İkinci faza girdim, yapacak bir şey yok. Buralarda dolaşıyor galiba. Yo, burada dolaşmıyor. Beni gelip kurtarırlarsa çok güzel. Meg'in peşine düştü. Şu adam beni kurtarmaya geliyordu da. Beni kurtarmaya geldi mi? Geldi geldi geldi. Kardeşim teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İkinci asılışta öleceğiz galiba. Beni hemen iyileştirmeniz gerekiyor. Psst. Dur da bir iyileştirelim, gel. İyileştir beni. Abi bunlar niye biz iyileştirmiyoruz birbirimizi? Bir dur da iyileştireyim daha. Aa çıktı katil. Aa adam oyundan çıktı. <laughs> Oğlum daha karpuz kesecektik. Niye çıktın? Sefil atölyedeyiz arkadaşlar. Bu sefer burayı ben koydum galiba. Sanırım ben koydum bu haritayı. Geçen oyun adam direkt pes etti. Ama kardeşim o haritada da umacının gelmesi gerçekten pes eder ya. Yani adama hak veriyorum. Çok zor bir harita. Bir de umacı. Açıkta bir de her yerden görebiliyorsun. Gerçi tarlaların arasından geçerken gözükmüyor ama. Ya bir kere bir de şu umacı yakma olayı var ya. Adamı yakıyorsun, adam 10 saniye kalıyor, felç geçiriyor olduğu yerde. Ya adamı yaktım ya mesela. Yaktım 5 tur döndüm orada, gördünüz. Yani şu yakma olayını, şu görmez yanınca sersemleme olayını düzeltmeleri lazım. Yani görmezlikten çıksın ya da o kadar uzun sersemlemesin abi adam. Çok fazla uzun sersemliyor yani. Konuşamadım. Hop. Hop. Oo çok güzel vurdun lan. Harbi helal olsun ha. <laughs> Orada yapıştıramadı. Ah yapıştıramadı. Bu da mı çıkacak yoksa lan? <laughs> Seni Allah kahretmesin, onu düşürme öyle. Şöyle güzel paletleri hemen bir anda düşürüyorlar ya. Gerçekten hani sonuçta palet düşmek için var ama o şekilde düşmesin be kanka. İmkanı yok. Nereye yiyor oradan? Sırtı dönük bir kere.
Arkasından direkt kurtarabilir miyim peki? Niye kurtaramıyor? Ops. Bak şimdi mesela oradaki paleti düşürmeseydi sevgili dostlar, çok daha tatlı sonuçlar doğacaktı oradan. Bunu mecburen düşüreceğim. Bunu mesela orada düşürmeseydi çok da tatlı olacaktı. Güzel olacaktı yani. Biraz hızlı mı geliyor lan bu? Galiba biraz hızlı geliyor gibi geldi bana. Hadi be. Bu sefer düşeceğiz galiba. 360 denemesi. Hadi be. Onu da yapamadık. Neyse. Bu arada jeneratör olmuyor. Kimse jeneratör yapmadı henüz. Güzel. Bu beni kurtaracak şimdi. Tünelci teyzelik yer miyiz? Zor ya. Abi kimse yapmıyor ya. Ben katilken gelen gruplar yok ya. Geliyor eleman. Güzel, bir tanesi bitti. Hadi kardeşim biraz, biraz cesaret ya. Çok şey değil. Biraz ihtiyacın olan sadece biraz cesaret. Hadi yapacaksın. Güveniyorum sana. Aslansın sen be. Aslansın kardeşim. İyileştir. İyileştir. İyileştir, korkma Allah'ım. İyileştirmişsin şimdiye kadar. Rutto. Rutto Ita. İtalyan galiba. Rocky Balboa hadi geliyor. Geliyor geliyor, bırak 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 lan oğlum. Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ederim böyle bir şey yok ya. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Peki oradan bana mı gelecek? O kadar da değil serseri. Oradan geçti değil mi? Güzel. Böyle geliyor. Güzel. Tekrar mı oradan geçti? Seni Allah kahretmesin. <laughs> Gel hadi. Hop. <laughs> Hadi vurabilirsin, yapabilirsin Rocky. <laughs> Yapamazsın Rocky. <laughs> Geldi olan da geldi, olan da gel. Heh, aferin. Bak yine içeriden geçti.
Oğlum yeme artık şu hareketi. Aa, bırakıyor beni. Güzel, bıraksın. Problem yok. Kardeşim iyileştir beni. Hadi. Seri. Oo, hızlı iyileştirdi lan bayağı. Bu nasıl iyileştirdi beni? Oraya git diyor. Tamam geldim. Bunlardan bir tanesi de kendini kanıtla vardı sanki değil mi? Ben bir geçen oyunda mıydı yoksa? Geçen oyundaydı galiba. Kardeşim görev beni çağırıyor. Bu arada bunun totemlerini yıkmamız gerek. Kesinlikle ecelden kaçış yok. Eğer karşınızda bir adet şey varsa, umacı varsa emin olun ki şey vardır. Ecelden kaçış yok. Flash tezirlik yapmaya çalışıyorum ama yapamadım ki. Güzel ha, 360'lar falan olaylar yani. Of, çok güzel vurdu lan. Çok tatlı vurdu. Beni gördü galiba. Ucuyla dokundurdu. Göremez, göremez, göremez. Birisine düşüremedi. Çok zor harita ya. Gerçekten kardeşim özür dilerim. Umacı olduğunu... Umacı ah be. Aha onu da düşürdü. Bana gelir mi? Gelir tabii ki. Aha. Hadi be. Abi yapamıyorum ben bunu ya. Ben bunu yapamıyorum ya. Ben söyleyeyim size, bunu yapamıyorum ben. Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. 360'da yapamıyorum, onu da yapamıyorum. Güzel vurdu. Ha kaldırdılar. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunun zamanlamasını değiştirmişler galiba ya. Bu flash zamanlaması böyle değildi sanki. Yani bir zamanlamasında bir şey var ha, söyleyeyim ben size. Gelmedi. İkinci asılışı onun değil mi? Bitecek galiba. Ops. Bana mı geliyor? Hadi be, düşürmeyebilirdim bu paleti var ya. Yakarım vallahi bu gezegene. Benim şimdi bir dakika bitireyim şeyi. Işığı %30. Ha, bitince mi gelecek %30? Ya da geldi de benim haberim yok. Dur bakalım şu avantaj bir dolsun. Aa geldi, %30 geri geldi. Fotoğraf çekme sesi mi çıktı, bir şeyler oldu ama anlayamadım.
Bunun zamanlamasını değiştirmişler ya Flash'ın. Kesinlikle değişmiş yani. Bir tanesi daha bitti. Çok güzel. Peki burada neyimiz var? Ops. Gidebilir miyiz oraya? Çok zor. Gidemeyiz. İmkansız. Kardeşim beni iyileştirsene sana zahmet. Hı. Yaktım yaktım yaktım. Hadi be, yakamadım. Yaktım sandım ama yakamadım. Gel kardeşim kurtar beni. Sen var ya, sen adamın dipçisin ya. Gel hemen birbirimizi iyileştirelim, bitirelim. Bitti değil mi? Bir kere kullanıyorduk. Aa varmış bak, bunda varmış kendini kanıtla. Tamam şimdi biraz daha ciddi oynama zamanı. Şuradaki jeneratörü yapalım hemen. Ona da yapıştırdı. Arkadaşlar böyle ama biz ölürüz. Bizim acilen jeneratör yapmamız gerekiyor. Bunu biliyorsunuz değil mi? Gördü beni. Beni gördü, beni gördü. Gelsin abi, sıkıntı yok. Gelsin gelsin, no problem. Fıçın. <laughs> Çok güzel ses çıkıyor ya. Fıçın. Fıçın. Ops. Güzel de. Hadi kardeşlerim lütfen yapın şu jeneratörü ya. Allah'ın adını verdim bak. Lütfen yapın da bitsin bu çile. Çekemem bile bile. Ops. Dur daha bırakıyor abi direkt. Adam bırakıyor bizi direkt. <laughs> Akıllı umacı. Tehlikenin farkında. Aha. Buradaki jeneratörüm. Şurada başka jeneratör yok mu? Şu arka taraf. Hadi be, flash da bitti biliyor musun? Kankam. Şuradaki sandığı açsam bir flash bulabilir miyim acaba? Dur şu açalım hemen sandığı. Buraya geliyor. Gelmiyor şu an. Gelmiyor gelmiyor, güzel. Hemen lütfen bir flash ver bana. Seni. Ha, flash ver diyorum be kardeşim. Neyse şunu hemen bitirelim. Aha. Ona mı geliyor? Bana gel, bana gel, bana gel. Ona gelme. Süper. Gel gel gel. Gel babaya. Gelmiyor. Geliyor mu? Galiba geliyor. Gelmedi. Jeneratörleri kontrol ediyor. Jeneratörleri kesiyor. Peki bizi iyileştirecek mi bu? Bir kereliğine. Şu taraftan gelebilir. O yüzden oraya bakıyorum. Yoksa %99'da... Ha tamam. Tam bir kere iyileştiriyor. Güzel. Oyunumda medkit istemiyorum. Vay serseri kurbanlar. Demek ki böyle sandıklardan buluyorlar buluyorlar. Sonra gelip artistik yapıyorlar ha. Ne yapalım? Bir dakika. Bundan önce, bundan önce, bundan önce.
Arkadaşlar bundan önce şeyi yapmamız lazım bizim, biliyorsunuz değil mi? Ecelden kaçış yok var bunda. Totemi kırmamız lazımdı ve şeyde bir tane totem var. Aha. Eyvah, ölüm çanları bizim için çalıyor galiba. Şurada bir tane araç vardı ya, o aracın orada bir tane totem var. Aga. Aha, tam zamanında kırdın serseri. Tam zamanında kırdın. Tam bak dediğim yerde. Abi hissediyorum ya. Oo. Oo. Wow, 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 wow. Sakin genç. Sakin sakin. Cowboy. Şurada diğer kapı neredeydi? Ha, şurada bir sandık daha var, ona da bakalım. Aha, açtılar bile lan. Aa, serseriler açtı bile kapıyı. Şurada değil mi? Tamam. Şu sandığı da açalım. Peki bu sandıktan bir anahtar bulup oradaki kapıya doğru koşmaz mıyım ben? Öyle bir çılgınlık yapmaz mıyım? Hadi be, çıkmadı. Çıkmadı, çıkmadı. İyileştiriyor musun? Gel diyor, gel diyor. Tamam, biliyorum yeri de. <laughs> Serseri. Gel bir dur, bir iyileştireyim. Düşürdü yalnız eleman ha. Son asışı mı onu? Onu son asışı oldu galiba. Eyvah. Hadi son asışı olmasın lütfen ya. Sayılı günüm var. Onunla kurtarabilirim. Ama üçüncü asılışı galiba onun. Kardeşlerim kurtarın. Hadi be. Kötü oldu. Adam üçüncü de asılmaya değildi. Neyse, şanssızlık, yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Düşünsenize son anda şey varmış arkada. Neydi adı? Kan bekçisi. Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. <laughs> Güzel oyundu. Karakter çok hoşuma gitti arkadaşlar. Artık Felix'le oynuyoruz. Artık main'imiz Felix. Mükemmel karizma ya. Yani gelmiş şu an en iyi kurbanlardan bir tanesi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Lütfen daha fazla DBD videosunun gelmesini istiyorsanız ve kanala destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.